Artık uzak bir yerde nefes alıp veriyorsun. Hiçbir şeyin hatırı yokmuş gibi gülümsüyorsun sahte yüzlere. Ve ben hala güveniyorum geri gelmeyişine. Ondan gülümsüyorum. Beklemiyorum ki artık seni. Senin gibisi gelmez demiştin. Senin gibisi gelmesin zaten. Bir kere fazladan öldüm. Bir kere daha istemiyorum. Ama sen beni düşündükçe unutamayacaksın. Biliyorum. Ve ben seni düşündükçe unutmaya başlıyorum. Ceyhun Yılmaz. Vefat.